Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Melissa karakteri oynayacağız. S5 biraz sıkıntı çıkardığı için bize orman kaldı. Orman oynamak zorunda kaldık. Bakalım elimize ne kadar gelecek, ne kadar başaracağız. Çok orman karakteri oynayabilen biri değilim. Daha çok lane'de ADC oynamayı seviyorum. Ya da mid'de büyücü. Israrla maviye gittim. Takım arkadaşım beni ısrarla Akdeniz'e çağırıyor. Rotasyonu redden başlayarak yapmamı söylüyor. Fakat benim mana sorunum var. Bu karakterin mana sorunu var. Benim bir an önce mavi almam lazım. Çünkü Tigreal faktörü de var. Sonradan oyunu seyrederken görüyorum. Bakın Tigreal bottaki alt kulede kalmış durumda. Ya AFK ya da takım arkadaşlarıyla bir anlaşmazlığı var. Martes'i mi tanklayacak, Moskov'u mu tanklayacak onu karar veremedi. Bizim aynı zamanda S5 takımda problem çıkardığı için bakın görüyorsunuz AFK. Şimdi maviyi bir şekilde aldım. Buradan doğru red'e gitmem lazım. Red'de almam lazım. Bir an önce kasılmak istiyorum. İtem çıkarmak istiyorum. Saldırı hızlı çıkmak istiyorum. Çünkü saldırı hızıyla vuran bir hero. Fakat bu arada alttaki takım arkadaşım başı biraz sıkıntıda. Görüyorsunuz canı şu anda azalmış durumda. Ben orada red'i kesmem gerekiyor. Red'i kestikten sonra ancak ona gidebilirim. Çünkü 3-1 olamadım daha. Fakat Martis pusmuş. Balmont da ona destek veriyor. Bu arada red çok az kalmış. Balmont yukarıda büyük ihtimal. Yengeci al pusmuşlar. Birazdan takım arkadaşıma gank yapacaklar. İşte görüyorsunuz Balmont direkt 4 olmuş, ultiyi basmış. Ben de bu sırada yeni kestim red'i. Zaten aşağıya gitmenin bir anlamı da yoktu. İlk kill'i verdik. Bottaki arkadaşım bir tur öldükten sonra benim yukarıdaki ADC'yi tanklamam, ADC'yi korumam gerekiyor. ADC'ye gank atmam gerekiyor. Bu arada Moskova'nın sesi, Balmont'un sesini duydum. Akdeniz'i keserken. Zas görüyorsunuz tepem oradan bindirdi. Birinci skill ama erken safhalarda olduğu için çok büyük hasar yemedim. Kaçabildim birinci Q'yle. Benim bir an önce taba gitmem lazım. Taptaki ADC arkadaşıma destek vermem lazım. Orada hem Tigreal hem Moskov var. Moskov'u kastırmak istemiyorum. Moskov'un düşmesi gerekiyor oyun boyunca. Bunu amaçlamam lazım. Derken W ile Moskov'u bağladım. Bilerek vurmuyorum. Çünkü kill'i ADC'ye vermek istiyorum. Onun kasılması daha önemli ve kill aldı. Şimdi Tigreal görüyorsunuz yukarıda. Orada olduğunu bilmiyoruz ama gelecek, onu biliyoruz. Tigreal burada büyük bir hata yapıyor. Tek başına girmemesi lazım. 2 ADC varken oradan çıkamazsın. Çıkamadı da. Şimdi bir süre daha burada kalmam lazım.
Takım arkadaşıma destek vermem lazım. O base'e gitti. Bu kuleye biraz vurmam lazım. Bu lane'i tutmam lazım. Moskov geldi. Biraz geri çekiliyorum. Burada amacım zaten Moskov'u dürtmek, kesmek ya da başka bir şey olması değil. Çünkü birazdan Tigreal de gelecek ve tekrar iki kişi olacaklar. Pireler çünkü. Bir yandan da Bloom ve Redim çıktı. Onları da almam lazım. Büyük ihtimal zaten burada bir tur düştüklerinden sonra o düştükleri için ormancı buraya destek verecektir. Balmond benim için oyunun ilk başlarında sıkıntı bir hero. Alt taraftan ben Tigreal'in bize yaklaşmasını istemiyorum. Çünkü Moskova'dan daha tehlikeli. Bizi ikimiz aynı anda kapabilir. Erken Balmond da geliyor zaten. Tigreal kaçtın. Fakat Balmond da geldi. 3'e 2 olduk. Hasarı çok yüksek bir hero. İkili aldı. Takım arkadaşım da burada düşecek büyük ihtimal. Çünkü döne döne kule altına kadar tankladı. Minyonlardan da can çaldı. Beni kesti, ayrı can çaldı. Burayı güzel oynadılar 3'e 2. Şimdilik o kuleyi vermememiz gerekiyor. Ama benim Blue ve Red'i almam gerekiyor. O yüzden önce Red'e gideceğim. Sonra Blue'yu alacağım. Destek verebilirsem biraz bir de destek verip oradan tapa tekrar geri çıkmam lazım. ADC'min düşmesini istemiyorum. Şu an 3-1 oynuyor. Parası da kötü değil. Ama bakıyorsunuz ki Moskova beyefendi şu an 3K kasmış durumda. Düşse bile şu anda parası çok iyi Moskova'nın. İşte görüyorsunuz Balmond beni oyun boyu zorlayacak çünkü sürekli pusuyor. Ama kaçmayı başarabildim. Burada Val arkadaşım bir tık daha iyi tutturabilseydi şans, birinci skill'i kullanınca vurdu Balmond. Etkili olamadık. Şimdi tekrar görüş aldıktan sonra taptan oraya gideceğim. Moskov'u gördüm arkadaşım sayesinde. Şimdi direkt oraya gidiyorum. Moskov'un onu kesmesi istemiyorum. Kaldı ki o da base atıyor. O lane'i tutmam lazım. O kuleyi vermemem lazım. Bu arada canını tekrar doldurup gelebilsin. Moskov büyük ihtimal dürteceğim. Dürttüğüm zaman da kaçacak zaten. Melissa'nın olayı bu. İkinci skilliyle çok rahat herkesi dürtebiliyor. Bütün hero'ları dürtebiliyor. Birebir de karşısında oynaması zor sayılabilecek bir hero. Çünkü W dürten ve hasar veren bir şey. Burada Tigreal'i kesinlikle demek ki gibi yaklaştırmak istemiyorum. Tigreal büyük ihtimal bizi kapmak isteyecek. Çünkü ikimiz birbirimize yakın aynı hizada duruyoruz. Burada biraz risk almamız lazım. Tigreal'in alttan gelmesini de istemiyorum derken zaten oraya güzel bir skill attım. Tekrar aynı şey. Oraya bir daha atacağım. Tigreal'in kesinlikle bize yaklaşması istemiyorum. Çünkü Moskova onun arkasında duracak ve Moskova asla öne gelmeyecek. Popol'ün onu tutmasını, benim onu slowlamamı istemeyecek. Bakın sürekli Tigreal'e atıyorum.
Yukarıdan ve aşağıdan Tigreal'in gelmesini istemiyorum. Tekrar Tigreal dürttüm. Dürttüğüm zaman hasar veriyor. Tigreal de bunu istemiyor. Çünkü devamında yüksek bir hasar gelebilir Popol'den ve benden. Ama Tigreal eninde sonunda bizi atlayacak ve ben kaçabilirsem Tigreal bizi kapmadan burada olduğu gibi işte Tigreal'in sonu. Tigreal ölürse Moskova ölür. Çünkü W7 güzel. 2'de 2. Amacım da buydu. Amacımı gerçekleştirdim. Takım arkadaşım kill vermedi. Para kastı. Kill aldık. Fakat bu Sansar Hero yine geldi. Beni kesecek. Beni kesmese de yukarıda Zaskor'un kesecek. Takım arkadaşım fark etti ve kaçtı. Kule altına en azından onu kurtarmış oldum. <coughs> Moskova bile buraya ulti attı. Böcek olduğu zaman yüksek hasar veriyor. Takım arkadaşımın oradan kaçması lazım. Yuzong hala AFK. Dakika 7 oldu. Yuzong hala AFK. Takım arkadaşıma destek vereceğim ama önce red almam gerekiyor. Sonra ona destek vermem gerekiyor ki o da base attı ve kule gitti zaten. Red aldıktan sonra bir tur aşağıya <coughs> bot lane'e gideceğim. Ama takım arkadaşım zaten iyi hasar vermiş. Kesti. Gitmeme gerek kalmadı. Fakat biz görmüyoruz. Bakın üst lane'den geliyorlar bize. Şu anda minyon kesip aklımız sıra kuleye vuracağız. Balmond şu anda zaten şeyde, kaplumbağada. Kaplumbağayı katlettiklerini görüyoruz. Kuleyi aldık. Kaçabilirsek kaçacağız. Birinci skill'le kaçtım. İkinci skill'le vurabildiğim kadar buldum. İşte Balmond karakteri. Bak görüyorsun ne kadar hasar verdi ve kesti beni. Ama takım arkadaşım en azından can çalabilen bir hero. O da Balmond'un nefesini kesti. Balmond'un çok tercih edilmesinin sebebi bu işte. %10 canı varken bir anda yarı cana kadar çıkabiliyor. Bu arada ADC arkadaşım gank yapıyor Martis'e. S5 bu arada gelmiş oyuna, tekrar geriye dönmüş. Kasılamadığı için büyük zorluk çekecek. İnşallah orada ölmez. Yine Popol kurtardı onu. Martis'i. Martis oradan çıkamaz. O Popol de onu keser. Derken 110'da kaldı ki. <laughs> Bedavacı. Kendi de öldü. Adamı da öldürdü. Vale arkadaşımıza bir bakalım. Ben bu arada red alıyorum. Vale iyi bir görüş istiyor. Skill atabilmek, kill alabilmek için. Şu an onun dakikaları başladı. 7. dakikadan sonra yüksek hasar verebilen bir hero. Yakalarsa tekleyen bir hero. Öbür takım arkadaşım da çimende. Tigreal görüşü olduğu için çıkmıyor. Popol geliyor. Ben geliyorum. Hepimiz orada oyun ve gank yapmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. <clears throat> Minyonları önce temizlemek istedim. Zask'ı görüyorum oradan. Bakın burada Zask'ı kesmem gerekiyor. Zask hepimize yüksek hasar verebilecek bir hero. Zask bana da vurdu, vurdum, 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 vurdum. Kesiyorum. O sırada Moskov bana vuruyor ama takım arkadaşım geride Moskov'u tekliyor. Orada bir karar vermem gerekiyordu. Eğer Zask'ı kesmeyip Moskov atlasaydım Moskov daha arkadaydı. Ve Moskov'u kesene kadar Zask bana çok yüksek hasar verebilirdi. Zask ölmezdi. Moskov'u tekleyemezdim ve takım arkadaşlarımdan daha fazla kill olabilirdi. Bu sırada popüler arkadaşım Balmont'u kovalıyor. Öbür takım arkadaşımla beraber derken Julian kill alıyor. Orada güzel takaslar oldu. Güzel killer oldu. Julian tekrar geri dönüyor. Bu sefer Martis'e girdi. Güzel, onu da kesti. Julian zaten hasarı yüksek olan, can çalması yüksek olan bir hero. Arkadaşım da gayet başarılı oynuyor. Bu arada tekrar doğduğum Vale arkadaşımla beraber acaba bir pusabilir miyiz niyetimiz var. Maviye, Balmont'a işte ya da kim gelirse. Ben minyonlara vurmak istedim. Çünkü biraz para yapmam gerekiyordu. Balmont'tan yaklaşık 1K gerideyim. Oradan Balmont gelir mi acaba diye bir W attım oraya. Şu an maviyi almaya kafaya koydum. Maviyi alabilirsem parada da Balmont'u eşitleyebilirim. Ama görüyorum Balmont da geliyor. Bakın şimdi burayı çok güzel oynamam gerekiyor ki Balmont beni keser. Q7, ultiyi açtım. Balmont içeri giremedi. İşte Melissa'nın da boyu güzel. Savaşçı hero'ların çoğu kubbe şeklinde olan ultinin içine giremiyor. Uzaktan vuran ADC'ler ya da uzaktan hasar verebilen hero'lar hasar verebiliyor. Martis de burada eceline. Çok güzel. Onun eceli gelmişti. Güzel takım oyunu. 3 kişinin içine giren bir kişi zaten kurtulamaz. Şimdi tekrar farm yapma niyetim var. Red ya da diğer Blue'yu almam gerekiyor. Bu sırada takım arkadaşlarım gitmeye oynuyor. Şu an Moskova'nın attığı ultiye takım arkadaşım Big Boy sövüyor.
Blue'yu alıyorum. O sırada var arkadaşımıza bir bakalım. Pusmada. Julian arkadaşımız yukarıya oynama derdinde. Fakat orada Moskov ve Tigreal var. Vazgeçti. Oradan hasar çıkaramayacağını, öleceğini tahmin ediyordu. Balmont'u yakaladılar. Julian'dan yüksek bir hasar geldi. Vekili ben aldım. Biraz boş beleş bir killdi ama en azından Balmont öldü. Martis tek yedi. Tigreal'i çok iyi yakaladım. Ultiyi basacağım. Tigreal kubbenin içine giremeyecek ve ölecek. Moskova'da oynayabilirim. Q, W ve Q gelecek. Kaçtı, zorlamadım. Vale arkadaşımla oynamayı seçiyorum. Çünkü bana doğru atak yapan kişi mutlaka Vale'den teker. Niyeyse mavi bıraktım. Lord yapmaya başladım. Lord'u almamız gerekiyor. Dakika 12 küsür. Şu anda da müsait. Takımlarındaki bir iki kişi ölüydü. Diğer takım arkadaşlarım da bana destek verdi. Başarılı bir şekilde Lord'u kesmeyi başardık. Yavaş yavaş bir takım oyunu, takım gengi başladı. Vale'nin burada Moskov'u teklemesi çok iyi oldu ve ben girdiğim anda tek yedim. Çünkü orada Balmont'un olduğunu bilmiyordum. Zask orada sanıyordum. Balmont canımın az olduğunu gördüğü zaman direkt ultiyle beni tekledi. Balmont 3'te 3 attı. Vale arkadaşım geliyor şu anda. Tekleyebildiğini tekleyecek. Pek bir hasar veremedi. Yuzong da gitti. Bakın. Bu hero atan almış. O yüzden hasar yemiyor Balmont. Ama arkadaşım Vale bırakmıyor. Israrla oynuyor. Israrla oynuyor. Vurdu. Son bir hamle daha. Tebrikler. Mid'e doğru gidiyor. Sol tarafta minyonlar var. Topta. Tigreal kaçtı. Ben şu anda doğdum. Red'i kesmekteyim. Red'i kestiğim arkadaşım Julian tabi ittiriyor. Popol şu anda bitti. Vale'nin pustuğunu gördü. Beraber pusacaklar. Ben şu anda mavi aldım. Popol çimene pustu. Takımca pusarak bir oyun yapma niyetindeyiz. Ben de takım arkadaşlarıma doğru yavaş yavaş yaklaşıyorum. Onların pusacaklarını anladım ve şu mana sorunu halledebilmek için biraz çaba göstermem lazım. Bir de doğru gittim, aslında gitmem gerekiyordu. Yukarıdaki takım arkadaşlarım yanına gelmem gerekiyordu. Moskov'un ultisi kulağımın yanından geçti. Popol hala orada pusmakta. Balmont'u yakalarsa Balmont'u tekleriz. Çünkü etrafında çoğuz. Bu Balmont'u yakaladı. Olay budur. Balmont'u düşürmemiz burada çok iyi. Ganklerde ormancıları yok. Zask zaten çok dayanıklı bir hero değil. Tigreal'in yakalamaması lazım. Tigreal ultisini yanlış attı çünkü ben dışarıdayım. Ölümsüzlüğü varmış ve bana manyağı aldırdı.
Kule bana kaldı. Kule bana vuruyor. 11K kasmış durumdayım. Karşı tarafım burada bir fantazi yapıp işte vahşi alır mıyız diye gidersen böyle ölürsün. Parada Balmont'u geçtim. Şu an kendi takımımda ve karşı takımda en çok kasan hero benim. Bu arada Popol iyi tuttu. Vale'yi tekledi. Balmont tekrar vurdu. Popol zırh bastığı için kesemedi. Popol orada kaçmayı başardı ve Vale Yuzong durdu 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 oyunun başından beri. Orada güzel mücadele etti, tankladı. Ben hala ölüyüm, doğmadım. Vale arkadaşım baskıyı bırakmak istemiyor. Pusmalarını istemiyor. Ben şu anda doğdum, geliyorum base'den. Diğer arkadaşlarım baskıyı bırakmak istemiyorlar. Ben red aldım. Vale alt taraftaki minyonu ittirdi. Julian yukarıya gidiyor. Red alacak, vazgeçti. Martis var yakınında. Popolu Vale öldü. Yuzong, ben ve Julian varız. Aslında burada çok oynamayıp gank yapmayıp biraz geride kalmamız lazım. Çünkü eksiyiz. 5'e 300. Sıkıntılı hero'ları var. Moskov, Tigreal, <coughs> Martis, Zask hepsi yüksek hasar veren hero'lar. Bekliyoruz diğer takım arkadaşlarımızı doğup bize katılmalarını. Popol burada girdi. Martis çok güzel aldık. Zask kaçıyordu. Zask'ı kovaladım. Ama Zask beni niye kesti biliyor musunuz? Çünkü ben W'yu Martis'e attım. Q'yu da Martis'e attım. O sırada Q ve W dönmeden Zask'a atladım. W döndüğü zaman zaten bu oyunda biliyorsunuz ilk vuran kazanıyor. İlk hasarı veren Zask'tı. Ve ikincide de direkt kazandı. Burada takım arkadaşlarım yine gank yapıyor. Vale arkadan vurdu. Tekrar geliyor, vuracak. Doğru açıyı bulamadı. Güzel. Moskova Vale'yi kesecek. Çünkü önünde Zask var. Julian'ı kesecek, pardon. Vale diyorum. Çünkü önünde Zask var. Julian da skillini kullanamadı. Kullanacak. Dönmedi skill'i. Vale arkadaşımız pustu. Yukarıdan da Lord geliyor. Ben şu anda red aldım. Alacağım. Bakalım 110 arkadaşımız.
O da Lord'u kesmeye çalışıyor. Zask'ı görmedi. Zask da peşinden geliyor gördüğünüz gibi. Ben şu anda maviyi de aldım. Martis'i yakaladık. Martis'i kesebilirsek birçok şey değişir. Derken W'yu bastım. 1 değil. 2'de 2 oldu. O kubbenin güzelliğini gördünüz mü? Savaşçıların hiçbiri yaklaşamadığı için skill atamıyorlar. Skill atamadıkları zaman aynı zamanda saldırı da kazanmış oluyorum. Bu arada Zask'ın amel defteri kapanacak. Oradan çıkma şansı yok. İki tane yüksek hasar veren hero var. Şu an Lord'u da kestik. Yavaş yavaş midden gitmeye çalışıyoruz. Fakat yoğun bir lane'lerden gelen minyon akını var. Takım arkadaşlarım minyonları kesmeye çalışıyor. Biz de bu arada yapabildiğimiz kadar orman ya da Tigreal ve Moskova arıyoruz. Popol'le beraber gitmemin sebebi şu. Popol hem ADC hem tanklayabiliyor. Hasarı çok yüksek. Kurdu var. Hem beni hem kendini tanklayabiliyor. Kurdu saldığı zaman stun veriyor. İkimizin beraber yoğun bir hasarı var. <laughs> O yüzden onu takip etmeyi seçiyorum. Hem bana tank olmuş oluyor hem yüksek hasar. Bu arada yavaş yavaş ormanla kasıyorum. Şimdi maviye gideceğiz. Görüş aldım. Martis orada. Moskova'nın görüşünü aldım. Şu an onu bağladım. Evet. İkinci kez bağlamaya çalışıyorum. Moskova atmak istedim ama Moskova kaçtı. Zaska atmak istedim. Zask kaçtı. Tekrar geriye döndü. Ölümsüzlüğü gitti Tigreal'in. Tekrar geri döneceğim. <coughs> Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Güzel. Takım arkadaşlarım en son vuruşları güzel yaptılar. Ölmeden o gankten çıkabildik. Gayet de güzel oynadık. Bir tane Moskov kaldı. Çok fazla dayanabileceğini sanmıyorum. Ama beni kesebilir. Hasarı yüksek bir hero. Tanklıyorlar kuleyi. Moskov kaçmayı başardı. Bağı attım. Ve beni Moskov kesiyor. Ama kendi ölüyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Takım arkadaşlarıma da ayrıyetten teşekkür ederim. Keyif alarak oynadığımız bir maçtı. Eksiklerimiz varsa lütfen yorum kısmına belirtin ki biz de kendimizi geliştirebilelim.